Yenigün TV'den herkese merhabalar. Umuyorum iyisinizdir. Bu hafta sizler için harika etkinlikleri bir araya getirdik. Açıkçası ben en çok bu bölümde heyecanlandım diyebilirim. Tabii yılbaşı bölümünü saymazsak. İzmir'in kültürel çeşitliliğini yansıtan birbirinden özgün etkinlikleri sizler için bir araya getirdik. Sergiler, tiyatrolar, filmler, konserler ve hatta birbirinden güzel atölyelerle geniş bir yelpazede sizlere bu etkinlikleri sunacağız. İşte 15 Ocak 21 Ocak tarihleri arasındaki İzmir'deki etkinlikler. Bu bölümdeki etkinlikleri kronolojik olarak bir araya getirdik. İlk etkinliğimiz ise bir sergi. Minyatür sanatından hoşlanıyorsanız eğer çocuğunuzla birlikte bu etkinliğe gidebilirsiniz. Güzel İzmir'im Arya Kamali Minyatür Sergisi sizleri bekliyor çünkü İran doğumlu sanatçı ilkokul çağlarında başlayan minyatür sanatına olan ilgisini ve 36 yıldır bu sanata olan heyecanını aslında bu sergide yansıtmış. İzmir Kızlarağası Hanı'nda bulunan 30 yıllık atölyesi, verdiği eğitimler ve yazdığı 9 kitap ile aslında bu sergideki minyatür sanatını anlatmayı amaçlıyor. Siz de özellikle son döneme ait olan 15 adet minyatürü bu sergide görebilirsiniz. Çetin Emeç Sanat Galerisi'nde 30 Ocak 2024 tarihine kadar bu sergi sizleri bekliyor. Hafta içi sabah 10, akşamüstü 17, hafta sonu ise sabah 11, akşamüstü 18 saatleri arasında bu sergiyi ziyaret edebilirsiniz. Etkinlik ise ücretsiz. Türk Edebiyatı'na ilgi duyar mısınız? Hatta Cumhuriyet dönemi Türk şiirine. Sizlere Garip Akımı desem, oradan Orhan Veli desem. Orhan Veli hayatın her gününü farklı bir şekilde görüyordu. Bazen hırçın dalgalar, bazen güneşli yağmurlar. Evini bazen sığınak görüyordu, bazen bir zindan. Bu işte bir gariplik vardı. Önündeki çukuru göremezdi çünkü aklı başka bir yerdeydi. Orhan Veli'nin tutkusunu, yaşama sevincini, İstanbul'a olan bağlılığını Murathan Mungan usta kalemiyle ele almış. Eğer siz de bu tiyatro oyununa şans vermek istiyorsanız Bir Garip Orhan Veli seyircileri derin duygusal bir deneyime davet ediyor. Etkinlik bilgileri ise şu şekilde. 16 Ocak 2024'te Narlıdere Atatürk Kültür Merkezi saat 8'de bu tiyatro oyununu izleyebilirsiniz. Bilet fiyatı ise 315 lira.
Bu bölümde de çocukları unutmadık. Onları harika bir müzikal beklediğini söylemeliyim. Hemen konusuna gelelim. Annie her zorluğa rağmen gülmeyi bilenlerin bir müzikali. Yetimhaneye terk edilen, anne ve babasını arayan ve kalbi özlemle dolu olan bir kahramanımız var. O hep bir umut bekliyor. Karşılaştıkları zorluklara rağmen Annie'nin iyimser gülüşü geleceğini New York'un neon ışıkları gibi aydınlatabilecek mi? Bu büyülü hikaye seyirciyi, özellikle de çocukları duygusal bir yolculuğa çıkarıyor. Umut, sevgi, neşe dolu bir atmosfer sunmayı vaat ediyor. Bu müzikal 16 Ocak 2024 tarihinde Ahmet Adnan Saygun Sanat Merkezi saat 8'de seyirciyle buluşacak. Bilet fiyatı ise 350 lira. Sırada bu bölümde beni en çok heyecanlandıran kısım var. Çünkü bu bölümde atölyelere yer vermek istedik. İzart'ın mum, resim ve heykel atölyeleri bu hafta sizleri bekliyor. Biz de geçtiğimiz hafta bir resim atölyesine katıldık. İsterseniz önce o görüntülere bakalım.
İzart geniş bir sanat yelpazesini kucaklayan her yaş grubundan katılımcıya seslenen bir atölye organizasyonu düzenliyor. Resim, heykel, mum yapımı, seramik ve daha birçok sanat dalında uzmanlaşmış sanatçılar sizleri bekliyor ve bu sanatçılar eşliğinde düzenlenen etkinlikler katılımcıları sanatı deneyimleme şansı sunuyor. Bu hafta İzart'ın düzenlediği atölyelerde sizler için seçtiğimiz ilk etkinlik Mum Atölyesi. 17 Ocak 2024 tarihinde saat 19'da Fabros Cafe Buca'da sizleri bu etkinlik bekliyor. Dilediğiniz gibi mumunuzu tasarlayabiliyorsunuz. Etkinliğin fiyatı ise 280 lira. İkinci etkinliğimiz ise resim yapma atölyesi. Bizim de geçen hafta katıldığımız ve çok harika bir deneyim yaşadığımız süreçti. Bu hafta ise Noel Kadın Boyama Resim Atölyesi sizleri bekliyor. 19 Ocak 2024 tarihinde Alsancak'taki Solas Kafe'de saat 19'da bu etkinliğe katılabilirsiniz. Etkinliğin fiyatı ise 250 lira. İzart'ın düzenlediği ve bizim sizler için seçtiğimiz üçüncü etkinlik ise heykel yapma. 20 Ocak 2024 tarihinde İnciraltı'ndaki Babil Bira Bahçesi'nde saat 5'te bu etkinliğe katılabilirsiniz. Açıkçası ben de bu etkinliğe katılmayı düşünüyorum. Belki orada karşılaşabiliriz. Gelelim her bölüm mutlaka değindiğimiz sinema etkinliğine. Yeniden Sinematek'te bu hafta yabancı filmi var. Filmin konusu ise şu şekilde. Almanya'da yaşayan 45 yaşındaki bir ilaç mühendisi var. Bu kişi etnik kökeninden dolayı ayrımcılığa ve zorbalığa maruz kalıyor. Kosova doğumlu bu karakterin hikayesini anlatan film oldukça ödül almış zamanında ve büyük bir kimlik krizine sürükleniyor bu karakter. Hatta öyle ki kendisine söylenen her sözü, yaşanan her olayı sorguluyor. Meslektaşlarıyla ilişkileri gerçekten olumlu mu yoksa ona karşı bir nefret mi var? Kafasında şekillenen sorulara cevap arıyor aslında sizin anlayacağınız. Dolayısıyla karakterimizin kendi zihninde yarattığı bir illüzyon mu gerçekten yoksa hayatta yaşadığı olaylar mı? Bunu anlamaya çalışıyor. Bu filmi 21 Ocak 2024 tarihinde saat 19'da İzmir Sanat'ta ücretsiz bir şekilde izleyebilirsiniz. Gelelim bu bölümdeki beni en çok heyecanlandıran ikinci etkinliğimize. Çünkü ben haftalardır bu etkinliği sizlere bahsetmek istiyordum. Karaburun'da her yıl düzenlenen Nergis Festivali bu hafta sonu sizleri bekliyor. Yerel üreticiye destek amacıyla başlatılan bu festival sadece nergis çiçeğini bilmeyenlere tanıtmakla kalmıyor. Aynı zamanda eğlenceyi de sizlere sunuyor. Üreticiler kendi yetiştirdikleri nergisleri tanıtarak aynı zamanda satışa sunuyorlar ve müzik grubuyla da çeşitli festivaller sizleri bekliyor.
2 gün sürecek bu etkinlikte 20 Ocak Cumartesi akşamı Karaburun Meydanı'nda Haluk Levent konser verecek. Nergis Festivali ise 20-21 Ocak 2024 tarihinde Karaburun Merkez'de düzenlenecek. Saat 12 ile akşam 11.30 arası siz de bu Nergis Festivali'ne katılabilirsiniz. Tabii ki de etkinlik ücretsiz. Hazır festivallerden bahsediyorken enerjiyi birazcık da kış mevsimine yakışacak düzeyde arttıralım. Caz müzik seviyorsanız 3 gün boyunca sürecek bu festival tam size göre. Hayal Kahvesi İzmir 19, 20, 21 Ocak tarihlerinde unutulmaz bir caz festivali düzenliyor. Bilet fiyatları ise 200 liradan başlayacak. Caz festivalinden bahsetmişken artık müzik tarafına geçebiliriz. Ah nerede 90'lı yılların şarkıları diyorsanız ve aklınıza Yaşar geliyorsa bu hafta İzmir'e Yaşar gelecek. Özellikle Sebepsiz Fırtınam, Kumralım, Kör Bıçak şarkılarıyla gönlümüze taht kurmuş Yaşar konserine bence şans verebilirsiniz. 19 Ocak 2024 tarihinde düzenlenecek bu konser Sold Out Performance Hall'de gerçekleşecek. Saat 21'de başlayacak. Bilet fiyatı ise 400 lira. Son etkinliğimiz ise bir tiyatro oyunu. 1994 desem, George Orwell desem, Big Brother desem sizi heyecanlandırır mıyız? Eğer bu kitabı okumayı sevdiyseniz, bir de tiyatro sahnesinde izleyelim diyorsanız bu etkinliği kaçırmamalısınız. Zira bu tiyatro oyununda benim de ilkokul arkadaşım sahne alıyor. O yüzden ayrı bir heyecanla bu etkinliği sunuyorum. Zaten hepimizin bildiği gibi 1984 Big Brother, geçmişi yok etme biriminde çalışan zemin kattakilerin hikayesini anlatıyor. Bu birimin üyeleri geçmişi ve kendi geçmişlerini hatırlamamak için programlanmışlar derken olaylar gelişiyor. Ancak bu durum Winston Smith'in neden diye sorgulamasına kadar sürüyor. Belki de tek düşmanımız sadece hafıza yoksunluğumuzdu diye bir ana fikre bile kapılabiliyoruz. Orwell'ın 1984 romanına cesur bir ters okuma ve sistem eleştirisi sunan bu tiyatroya mutlaka şans vermelisiniz. 20 Ocak 2024 tarihinde İzmir Nazım Hikmet Kültür Merkezi'nde sahnelenecek oyun saat 20.30'da seyirciyle buluşacak. Bilet fiyatı ise 200 lira. Bir bölümün daha sonuna geldik. İzmir Etkinlik Haritası'nın bu bölümü açıkçası bizler için çok heyecan vericiydi. Özellikle sizlerden gelen geri dönüşler bizleri çok mutlu ediyor. Bu hafta bahsettiğimiz etkinliklere katılırsanız bize söylemeyi unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Haftaya görüşmek üzere.